Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Furkan Suresi 25 El Furkan. Bu sure Mekke'de nazil olmuştur. Sadece 3 ayetinin 68, 69, 70 Medine'de nazil olduğu hakkında bir rivayet vardır. 77, 77 ayettir. Sure, adını ilk ayetinde geçen El Furkan kelimesinden alır. Furkan, hakkı batıldan ayırt eden demektir ve Kur'an-ı Kerim'in isimlerindendir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Alemlere uyarıcı olsun diye kulu Muhammed'e Furkan'ı indiren Allah, yüceler yücesidir. 2. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur, O bir çocuk edinmemiştir, mülkünde ortağı yoktur. Her şeyi yaratmış, O'na ölçü, biçim ve düzen vermiştir. 3. Kafirler, onu, Allah'ı, bırakıp, hiçbir şey yaratamayan, bilakis kendileri yaratılmış olan, kendilerine bile ne zarar ne de fayda verebilen, öldürmeye, hayat vermeye ve ölüleri yeniden diriltip kabirden çıkarmaya güçleri yetmeyen tanrılar edindiler. 4. İnkar edenler, bu, Kur'an, olsa olsa onun, Muhammed'in, uydurduğu bir yalandır. Başka bir zümrede bu hususta kendisine yardım etmiştir, dediler. Böylece onlar hiç şüphesiz haksızlığa ve iftiraya başvurmuşlardır. 5. Yine onlar dediler ki, bu ayetler, onun, başkasına yazdırıp da kendisine sabah akşam okunmakta olan, öncekilere ait masallardır. 6. Resulüm, de ki, onu göklerde ve yerdeki gizlilikleri bilen Allah indirdi. Şüphesiz O, çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. 7. Onlar, bir de, şöyle dediler, bu ne biçim peygamber, bizler gibi, yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor. Ona bir melek indirilmeli, kendisiyle birlikte o da uyarıcı olmalıydı. 8. Yahut kendisine bir hazine verilmeli veya içinden yiyip, meşakkatsizce geçimini sağlayacağı bir bahçesi olmalıydı.
O halde, kafirlere boyun eğme ve bununla, Kur'an ile, onlara karşı olanca gücünle büyük bir savaş ver. 53. Birinin suyu tatlı ve susuzluğu giderici, diğerininki tuzlu ve acı iki denizi salıveren ve aralarına bir engel, aşılmaz bir sınır koyan odur. 54. Sudan, meniden, bir insan yaratıp onu nesep ve sıhriyet, kan ve evlilik bağından doğan, yakınlığa dönüştüren odur. Rabbinin her şeye gücü yeter. 55. Böyleyken inkarcılar, Allah'ı bırakıp kendilerine ne fayda ne de zarar verebilen şeylere kulluk ediyorlar. İnkarcı da Rabbine karşı uğraşıp durmaktadır. 56. Resulüm, biz seni ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. 57. De ki, buna karşılık, sizden, Rabbine doğru bir yol tutmayı dileyen kimseler olmanız dışında herhangi bir ücret istemiyorum. 58. Ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan. Onu hamd ile tesbih et. Kullarının günahlarını onun bilmesi yeter. 59. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri 6 günde yaratan, sonra araştırmaya istiva eden, ona hükmeden, Rahman'dır. Bunu bir bilene sor. 60. Onlara, Rahman'a secde edin denildiği zaman, Rahman da neymiş? Bize emrettiğin şeye secde eder miyiz hiç? Derler ve bu emir onların nefretini arttırır. 61. Gökte burçları var eden, onların içinde bir çera, güneş ve nurlu bir ay barındıran Allah, yüceler yücesidir. 62. İbret almak veya şükretmek dileyen kimseler için gece ile gündüzü birbiri ardınca getiren de O'dur. 63. Rahman'ın has kulları onlardır ki, yeryüzünde tevazu ile yürürler ve kendini bilmez kimseler onlara laf attığında, incitmeksizin, selam derler, geçerler. 64. Gecelerini Rablerine secde ederek ve kıyam durarak geçirirler. 65. Ve şöyle derler, Rabbimiz, cehennem azabını üzerimizden sav. Doğrusu onun azabı gelip geçici değil, devamlıdır. 66. Orası cidden ne kötü bir yerleşme ve ikamet yeridir. 67. O kullar, harcadıklarında ne israf ne de cimrilik ederler, ikisi arasında orta bir yol tutarlar. 68. Yine onlar ki, Allah ile beraber tuttukları başka bir tanrıya yalvarmazlar, Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar ve zina etmezler.
Bunları yapan, günahının cezasını bulur. 69. Kıyamet günü azabı kat kat arttırılır ve onda, azapta, alçaltılmış olarak devamlı kalır. 70. Ancak tevbe ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır, Allah'ı onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. 71. Kim tevbe edip iyi davranış gösterirse, şüphesiz o, tevbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. 72. O kullar, yalan yere şahitlik etmezler, boş sözlerle karşılaştıklarında vakar ile, oradan geçip giderler. 73. Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında ise, onlara karşı sağır ve kör davranmazlar. 74. Ve o kullar, Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine önder kıl, derler. 75. İşte onlara, sabretmelerine karşılık cennetin en yüksek makamı verilecek, orada hürmet ve selamla karşılanacaklardır. 76. Orada ebedi kalacaklardır. Orası ne güzel bir yerleşme ve ikamet yeridir. 77. Resulüm, de ki, kulluk ve yalvarmanız olmasa, Rabbim size ne diye değer versin. Ey inkarcılar! Size Resulün bildirdiklerini, kesin kes yalan saydınız, onun için azap yakanızı bırakmayacaktır. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.